Merhaba arkadaşlar, ben Jale. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırmızı mercimekten krep yapacağız. Un kullanmak istemeyenler, gluten hastaları için inanılmaz çok güzel pratik bir tarif olacak. Sizi daha çok bekletmeden tarifimize geçmek istiyorum. Evet, ilk olarak yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtamızı çırpıyoruz. Bir su bardağı sütümüz var. Fakat ben bunu ilk önce yarısını ilave edeceğim. Ve sonrasında akşamdan e, yarım bardak kadar kırmızı mercimeği suda beklettim. Güzelce yıkadım, rondodan çektim. Kırmızı mercimeği un olarak kullanmış olacağım. Şu anda onu da içine ilave ediyorum. Tuzumuzu da içine ilave ediyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Şimdi tavamızı ocağımıza aldık. Şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağımızı koyduk. Şöyle tavanın her tarafına gelecek şekilde. Evet, bu şekilde krebimizi tavamıza aldık. Şimdi alt kısmını pişiriyoruz. Altı pişince çevireceğim. Evet, son krebimizi de yaptık ve tabağımıza aldık. İşlem bitti. Evet, kreplerimizi bitirdik. İstediğiniz şekilde içine istediğiniz malzemeyi sarabilirsiniz, koyabilirsiniz. Ben peynir koyacağım ve e, bu şekilde saracağım. İnanın çok güzel oluyor. Bence denemelisiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimizin yine sonuna geldik. Bir dahaki tarifte tekrar buluşmak üzere. Eğer tarifimi beğendiyseniz aşağıya beğen tuşuna lütfen basmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.